İyi akşamlar toprak ve tohum dostu arkadaşlar. Tohumluk bıraktığım rokalardan bugün tohum almak için geldim yanlarına. Korkunç bir manzarayla karşılaştık. Bir metrekarelik alanda kokar böcek, kokulu böcek dediğimiz böceklerin müthiş bir istilası olmuş. Doğal konukçu olaraktan kullanıyorlar zannediyorum buraları. Acil karar vermekte zorlandık. Ne yapacağımızı da bilemedik tabi bu hususta. O kadar çok ki bunlar. İlk tedbir olaraktan hani bunları şöyle kopartıp leğende biriktirme şekline geldi aklıma. Bu hususta tabii daha önce bir yaşanmışlığımız yok. Tecrübemiz yok. Şimdi bunlardan akşamda oldu, havada karardı. Daha önce bunları fark etmemişiz. Gelmediğimiz için biz buraya kaynıyor mesela şu anda. Müthiş bir şekilde dolaşıyorlar. Topladıklarımın hali de burada. Nasıl bir şey uygulayacağımızı bilemiyorum. Bu hususta tabii paylaşım altına yorumlara yazarsa tecrübe eden arkadaşlarımız ne yaptıklarıyla ilgili. Yarın hiç olmaz sabah biz de devam ederiz bu şekilde. Hani şunları bile nasıl imha edeceğimi düşünüyorum. Şu an itibariyle roka tohumlarının vazgeçtik artık. Bunlardan kurtarmaya çalışıyorum bahçeyi. Bunların domateslere, fasulyelere müthiş zararı var. Kaynıyor mesela şu anda gördüğünüz gibi. Çok fazla olmuş. Bu tabi alabildiğimiz gördüklerimizin binde biri bile değildir. O kadar çok kokarca var. Tabi dokunduğunuz zaman kendini aşağı atıyor refleks olarak veya koruma güdüsü olarak da.
Toprağın üzeri doldu şu anda. Tabi bu saatte yapacak bir şeyimiz yok. İlaç da kullanmıyorum, zehir kullanmıyorum. Ama başka bir şey yapılabilirse tedbir olarak daha önce yaşamış olan arkadaşlarımızın önerilerini bekleyeceğim. Paylaşımdan sonra sabaha uygulamak için. Bunları da Uğur böceğe gelsem buradan çıkaralım Uğur böceğini. Onun burada bize zararı yok. O kadar çok ki yani bunlarla baş etmek nasıl olacak bilmiyorum. Roka tohumu alalım diye geldik. Kokarcaların ocağına düştük. Bu kadar çok kokarcayı bir arada ilk defa görüyorum. Tamam, mücadele ederken topladığım oluyor. Günde 100, 150, 200 ama değişik yerlerden, yani diyelim ki 100 kök domatesten veya işte 3-4 karık fasulyeden topluyorduk onları. Bunlara da bir çare bulacağız zannediyorum. Arkadaşlardan ricam, tecrübe edip de yaşamış bir varsa.